İnnellezîne keferu, nankörlere, kafirlere gelince, len tuğniye anhum emvaluhum ve la evladuhum minallahi şey'a, ne malları ne de evlatları onlara Allah'a karşı hiçbir yarar sağlamayacaktır. Ve ulaike ashabun nar, onlar ateş halkıdır. Hüm fiha halidun, onlar orada sürekli kalacaklardır. Meselu ma yunfikune fi hâzihil hayati dünya, onların bu dünya hayatında harcadıkları malın durumu. Kemeseli rihin fiha sirrun asabet harse kavmin zalemû enfusehum feehlekethu, nefislerine zulmeden bir topluluğun ekinine vurup onu mahveden dondurucu bir rüzgarın tahribatına benzer. Ve ma zalemehumullahu, Allah onlara zulmetmedi. Velakin enfusehum yazlimun, fakat onlar kendi nefislerine zulmediyorlardı.